Herkese merhabalar arkadaşlar. 25. bölümle beraberiz sizden gelenler serisinin ve yine kristalleri açıyorsunuz. Bakalım bugünkü yani kristallerde neler çıkacak ve kaç tane kristal açılacak. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya arkadaşlar minimum 200 beğeni istiyorum. Hani bu serinin 26. videosunu istiyoruz diyorsanız eğer ki bu seriye minimum 200 beğeni istiyorum arkadaşlar. Bakalım ilk kristalden ne çıkacak? Buna ne çıkıyorsa hadi bana da o çıksın mı acaba mı diye düşünüyorum. Aa, çıktı zaten. Kopyalanır yani. Çıkarsa kopyalanır. Ha, Kral Grot'u da yok demeyiz artık. Eskiden Kral Grot geldiğinde ağlar sızlardık ama şimdi yok demiyorum. 5 tane kristal birden. 5 tane 5 yıldız. Bakalım. Aa, otomatik açtı mı? Yok. Ne oldu? Girdi çıktı yaptı. Pardon. Bir daha girdi çıktı yapıyor. Hayır ama otomatik ya da beşli kristali, aa, oto bastı. Oto bastı. Bakalım bakalım. Bastı mı, yine mi girdi çıktı yaptı? Ne yaptı? Öyle dönüyor kristaller, bir şeyler oldu ama. Evet. Kabam sorun yaşıyor. Acaba ne versek? Şu an kabam seçim yapıyor. Bu arkadaş otomatik açtı ama ne versek? Aa, şimdi bilemedim ne diyorum yapsam. Kule Obsidian güzel. Guillotine 2099 da iyi. Fena değil. Hadi. Hadi neyse idare ederdi ya. Yani bilmiyorum, çok kararsız kaldım. G2099 ve Kule Obsidian güzel karakterler. Yorum sizin ya. Bilemedim yani. Elsa Bloodstone da yani ücra köşelerde ha, hiç oyunun karakteri mi değil mi yani tartışılır. Çünkü gerçekten çok kullanılmayan bir karakter. Unutuldu gibi bir şey ya. Sizce de öyle değil mi? Evet, bir 6 yıldızlı kristal. Bakalım. Bundan ne çıkacak? Kristal güzel dönüyor. Alttan bak, eğer ki yani benim tecrübem şu diyor. Alttan iyi karakterler geçince çöp çıkma ihtimali yüksek. Ama bakalım bakalım harbi çöp değil. Vallahi çöp değil açıkçası. Ortalamanın üstü bir karakter. Verdiği yani fiziksel hasar da cabası. Cidden yani müthiş bir karakter. Yani çöpe atılmaz o. Açık net konuşuyorum. Evet, 1.6 yıldızlı kristal ilk sırada Psylocke vardı. Cyclops nereden çıktı? Bak, bu burada mesela bak örümcek domuz geçiyor. Biraz erken bastı sanki ama yine de Namor geçti. Aa, neler geçti? Havok geçti. Hayda, bir tık daha kaysa Omega Red ya, şaka gibi.
Gitti yani tavşan kızı çık. Ama bir şey söyleyeyim mi? Prestiji yüksek bu tavşan kız. Tavşan kız nereden çıktı? Sincap kız. Sincap kızın prestiji yüksek. Yani eğer olur da şey yaparsan mesela yükseltirsen kopyalanırsa falan prestiji yüksek bir karakter. Onu söyleyeyim, haberin olsun. Şimdi bir tane ne kristali bu? Bu kristalin adı ne? Osman P. Osman P ne lan? Bakalım. Bakalım. 3 yıldızlar arasında bir... Abi ne kadar 3? Aa, 5 yıldız. Bu ne oğlum? Bak, baga gelmiş bir 5 yıldız. O yıldızı niye değişik görünüyor? Değişik. Yani güzel karakter. Bak, dişi Hulk kilit karakterdir. Yani her zaman kullanmazsın ama kullanacağın yerler vardır ha, onu söyleyeyim. Evet, 6 yıldızı sağ alt köşede bekletti, bıraktı. İlk sırada Beast vardı. Bakalım burada ne çıkacak? Burada ne çıkacaksa şu an videonun burasında olan kim varsa ona da o çıksın. Hadi. Aa, kaç tane Beast geçti gördünüz mü? Corvus. Anam neler geçti. Long shot ama bir şey değil mi? Bak bu karakter de çok iyi. Koca ayak da gerçekten, Sasquatch da çok iyi. Onu söyleyeyim size. 5 yıldızlı bir Nexus. Bakalım hangi seçenekleri sunacak. Bu arkadaşın profilinde bir 5 yıldız var. Bakalım. Aa, tamam. Kozmik hayalet sürücü yani kesinlikle tartışılmaz, direkt seçilir yani o derece. O da onu yaptı zaten. Bir diğer kristal. Dön baba dön. Dönüyor. Dediğim gibi arkadaşlar 26. serinin gelmesini istiyorsanız bu videoya minimum 200 beğeni atmalısınız. Bakalım. Bakalım Baba Hyperon geçti. Dişi Hulk geçti. O geçti, bu geçti. Ahlar vahlar içerisinde. Cyclops'a acilen buff gelmeli. Bu arada bak bunu da söyleyeyim. Yani oyunda gerçekten düzeltmeler yapılıyor ama ya bu sene de böyle geçiriyorlar ha. Yani sanki Kabam'ın programlanmış böyle bir şeyi bu. Evet yani güzel. Tigra güzel karakter bak. Ama işte kullanır mı bilemem. Maceralarda kullanır mı onu da bilemem. Ama gerçekten Tigra kötü karakter değil. Dediğim gibi Kabam'ın politikası şu olmalı şu sıralar. Geçmiş yıllarda karakterlerin bazılarını rip yaptılar. Öldürdüler yani. Çökerttiler diyelim. Ve karakterleri bu sefer kötü halde getirmeye başladılar. Hani şöyle bir düşünce oluştu. Kardeş madem biz karakterleri olduğundan iyi durumda oyuna getiriyoruz. Bundan sonra kötü getirelim. Oyunun ilerleyen safhalarında sürekli buff diye millete yuttururuz. Aa, Quake. Quake. Hayırlı olsun bak, Quake çok iyi karakter. Ama oynayabilmek mesele, kaçış yaparak oynayabilmek Quake'le mesele. Parmakların kaldırabiliyorsa yap. Valla ben uğraşamıyorum açıkça net konuşmak gerekirse.
Evet, bir Nexus kristal. Bakalım nasıl bir seçenek sunacak. Bu Nexus kristallerde bekleme söz konusu. Ah ah. Aman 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 muradı böyle diye uzun hava söylese yeridir ha. Vallahi adam neyi seçse zarar etmez çünkü hepsi çöp. <laughs> Gülme komşuna gelir başına. Altı yıldızlarda gördük bize ne geldiğini. Aptal herif. Tövbe tövbe. Ah, neyse ya, bunun profilinde 6 yıldız. Abi bak 54 seviyesin. 6 yıldız Havok'un var. Yani ben 54 seviyedeyken 5 yıldız 5.65'im bile yoktu adam akıllı ya. Ne kadar ballı böreklisiniz siz. Bakar mısın? Bir de Nick Fury çıkardı. Bende bile yok. Hayır, bende bile yok yani bu karakter. 5 yıldızı bende çıksa 5.65 direkt. Çünkü lazım bir karakter. Keşke 6 yıldızı çıksa da biraz sevinsek. 10.000 net parça mı gördüm ben? 10.000 net parça. Bakalım ne çıkacak. Aa, ilk sırada Cyclops. Genellikle böyle olduğu zaman Cyclops kötü karakter mi? Beast de mesela. İyi, Mystic çıkabilir bak. Çünkü Beast vardı bundan önceki 6 yıldız kristalde. Mystic çıkmıştı. Bunda bakalım Mystic çıkarsa Mutant'ta hep Mystic çıkacak diyeceğim. Oha ya. Yok anam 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 yani. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Vay arkadaş. Helal olsun. <laughs> Yani bir şaşkınlıklar içerisindeyim ha. Ya o derece. Lan nasıl çıktı be? Ghost'u çıkardı adam. Temiz iş yani. Helalinden. Aa, kristale ne elinden mi kaçırıyor? Ne yapıyorsun? Ekran terlemiş herhalde. Bir kere sil ekranı, ondan sonra kristali bırak. Bakalım ne çıkacak. Aa, 6 yıldızlar da var içerisinde. 6 yıldızlar da var. Bakalım burada. Burada bastı abi. Bastı. Bastı. 5 yıldızlar geçiyor. 6 yıldız çıkmasın bir de bunu. Oha ya. Balın ötesi yani bu. Ya 6 yıldızın bu tür kristallerde kötüsü olmaz. Bak. Çünkü 3 yıldız 4 yıldız çıkma ihtimali olan bir kristalde 6 yıldız çıkıyorsa öp başına koy kardeş. Yani canını sıkmaya değmez. Demek ki yok niye bu çıktı. Yani o sıra Gergedanus, Rhinus bir şeyler çıksa yine de şükretmen lazım. O derece ha. Anlatabildim mi? Şimdi bu adam ya fukara bir adama benziyor. Seviyesi 40. İttifakı yok. Yani ya oyundan bıkmış ya da işte zevk usulü açıyor. Bak oyun buna bak, gördünüz mü? Bu adamın seviyesi düşük. İttifakı yok. Kabam diyor ki ben bu adama iyi karakterler vereyim ki oyunu bırakmasın. Ya bir oyuncu bir oyuncudur kardeş. Yani reklamımız olsun gibisinden. Oyuna her giriş yaptıkça paranın dibine vuruyorlar tabii bu kabam. Düşünsene. Yani senin Dünya genelinde atıyorum 1 milyon oynayanın varsa her güncelleme sonrası bir reklam koysan, mesela oyuna başlarken bir reklam koysa 1 milyon kişi aynı anda o reklamı görecek. Var sen düşün kabamın reklam payını. Anam anam ki. Ah ah. Bir küçücük rakuncuk varmış. <laughs> Grotunu arayıp bulamamış. Evet bakın şimdi bak ben bu 6 yıldızlı kristallerde şuna da inanıyorum. Eğer ki 10.100 ile 10.000 parça arasındaysa kristal miktarın, o kristalden iyi bir karakter çıkma ihtimali çok yüksek abi. Bak gerçek söylüyorum. Dur eğer denk gelirse onu bakacağız. Mesela bunun bu arkadaşın kristalliği kaç? 10.200'lerde bir şeydi sanki. Hadi bakalım ne çıkacak. Aa bak işte domates kafa çıktı yani. Ne yapsın bu, pazarda satsın bunu. Kilosu 2 lira. Gel. Neyse abartmayalım. Gerçekten öyle yani. Necmettin mi ne? Nurullah mı? Ne yazıyor? Okuyamıyorum ya. Ya bir de kalite önemli şimdi. Siz videoyu gönderiyorsunuz. Ben onu alıyorum, işliyorum, biçiyorum, sarıyorum, sarmalıyorum. İşte bu şekilde bir video çıkıyor ortaya. Neyse. Bakalım bu 5 yıldızdan ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Koca kafa geçti, okçu geçti, kılıççı geçti. Aha. Aa, helal olsun. Helal olsun. Ben bu videoyu bir daha mı gördüm lan? Aynı videoyu iki kere mi atmış? Allah ıslah etmesin ya. Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Ben bir de düşünsene 100 tane video var. Ben şimdi her birine düşün 30 saniye baksam varın siz düşünün ya. Ayıp yazık yani, 50 dakikam 1 saatim gidecek. Videoyu düzenlemeyi düşün. Oho 3 saatte videoyu düzenler, göz baş ağrısından duramazsın. Evet, Dragon Man darısı başımıza. Bize çıktı mı lan bu? Çıkmadı ha bana. Bak kanatlı minik kanat, o kadar iri bedeni var, ufacık kanadı var yani. Ne modifiye mi yapmışlar, ne etmişler buna? Zaten bu Dragon Man robot ha arkadaşlar. Öyle biliyorum yani. Şey canlı değil bu. Evet bir 6 yıldız. 6 yıldızı çeviriyor. Oo mastikayı oynattı yani. Oo. <laughs> Vallahi ya. Aşağıdan bak güzel karakterler geçiyor bak. Bütün ne varsa geçiyor. Allah kıyamet de geçti yani. İnşallah kıyamet kopmaz. Bakalım ne çıkacak. Ne varsa geçiyor harbiden. Corvus Morvus ne ararsan var. Çöp çıkma ihtimali. Yuttum. Tamam yuttum. <laughs> Oğlum bu adamda bal akıyor ha. Hangi karakovan balı mı bu, anzer balı mı? Ne balı lan bu? <laughs> Vallahi nasıl adam neler açtı neler. Şimdi bir 5 yıldız kahraman kristali. Bakalım. Evet aldı. Evet çıktı. Ya yapmayın şöyle şeyler ya. Taktik maktik yok bunda artık. Yani 6 yıldız kristal çıktı çıkalı. Taktik maktik yok. Bakalım ne açacağız. Evet. Şöyle bir de bastı. Ne kadar girdi çıktı yaptı ya. Oğlum bu kadar girdi çıktı yapma, bünyeye zarar yani. <laughs> Vallahi bak yine oha. Sıçtı bıraktı resmen ya. Bu taktiğin dışında ne oluyor burada? Hayır 60 seviyede bir adamsın sen yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yukarıda bir site paylaşımı mı oldu? Ne oldu? Neyse. Hiç sansüre gerektirecek bir durum yoktur. Evet. O kadar girdi çıktı yaptım. Bakalım kabama giren çıkan oldu mu yani? Ah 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 ah. Bak bu sesi duyuyorsun. Ah. <laughs> Sana yapmıyorum yani. O kadar girdi çıktı yaptın. Ne oldu yani? Ne yapacaksın bunu? Hadi vitrine koy. Süs eşyası. Süs eşyası. Yani olmayan bir karakter açmış gerçi. Onu da bir tebrik etmek lazım ama 5 yıldızı bilim mistik kristali. Hadi bakalım ne çıkacak? Tahminimce bilimde Rhino var. Ondan sonra Abomination gelir. Olursa taş adam var. Bunda ne çıkıyorsa 6 yıldızı bana çıksın hadi lan. Ya da gerçi bilim mistikte çok bir 6 yıldız isteğim yok ha. Yok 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 yok. Evlerden bırak. Yani huzur evine gönderin. Zaten bunun tipi ona benziyor. Baksana ya. Allah Allah. Yani cimri şişman diyeceğim de cimri zayıf. Çirkin pislik. <laughs> Vallahi. Yani güzel karakter de. Ya ben kullanmam ya. Yani kullanabileceğim karakterler şu andan itibaren domino olur 3.45. Yani kopyalanırsa. Aa, ne yapsın bu adam şimdi? Ne yapsın şimdi? Yani oku ne yapsın? Bu Yondu'nun okunu ne yapsın? Hadi kebap mı yapsın? Şiş kebap yapsın? Ne etsin yani oku? Allah Allah. Evet yine suyumuz ısınmaya başladı. Videonun ilerleyen safhalarına karşı kabama olan öfkemiz videoya sıçrıyor. Bak şimdi bak bu adamın seviyesi düşük. İttifakı da yok. Tamam mı? Haliyle bak buna güzel bir karakter çıkmazsa adım gibi eminim. Bırakıyorum yani bu dakikadan itibaren bölüm 26'yı unutun siz.
Bakalım. İyi dönüyor şu anda da açıkçası. Evet, evet, evet mi, hayır mı? Sincap kız. Kabam bu adama diyor ki senin seviyen yüksek, sen oyuna devam edebilirsin. Ben sana ne olur ne olmaz orta halli bir karakter vereyim. Hadi hoşuna giderse yani. Bu sefer de böyle dedi Kabam, şaşırtıcı. Kötü çıkmadı. Kötü karakter çıksa bırakmıştık. 26. bölümü unuturdunuz yani. Ama öyle bir şey olmadı şu anda gördüğünüz gibi. Gayet adam akıllı bir karakter çıktı yani. Orta halli bir karakter. Anda bir Nexus kristali. Nexus kristalinde genellikle 5 A direkt verdi. Allah belanı vermesin. Gambit. Yani burada ne kadar sıcak oldu ya. Gambit seçeneği çok bariz ya. Kırmızı cini kullanmazsın. Gambit biraz sersemletme yaptığı için hani stratejik bir karakter. Yani düşündüğüm mantıklı kararı verdin yani, helal. Tamam. Bu adam oyunu biliyor. Kabam senin oynadığını biliyor demek ki. Aynı IP adresinden farklı e-mailler açmışsın. Sen muhtemelen oyunu oynuyorsun. Kabam da bunu tespit ettiği için sana bir şey vermiyor. Akıllı olun kardeş. Yani kristalleri farklı evlerde açın. Ay ay tövbe yarabbi. Ya da mail adresinizle oyuna girdiğinizde IP'niz farklı olsun. VPN kullanın. Evet, 1-6 yıldız. Void geçti, o geçti, bu geçti. Neler yapsa neler etsin. Şimdi bu adam ne etsin? Kara Panter'i ne etsin? Evcilleştirip yani boynuna tasma takıp sokakta gezdirebilirsin. Yani kızları gördüğünde aa ne kadar tatlıymış der. Ondan sonra tanışma merasimi falan olabilir yani. <laughs> Kafa şu an farklı çalışmaya başladı ha. Onu söyleyeyim yani. Evet. Ne diyorsun ya? Bırak. Aha, Hitmonkey ilk sırada. Aa, bittin yani. Prestiji en yüksek karakterlerden biri. Çöp çıkma ihtimali %82.75 oranında. Bakalım. Genellikle 5 yıldız kristallerde öyle oluyor. Ve dedim ki anasını arvadım, bu ne ya? Demek kristallerin algoritması değişmiş kardeş. Ben eskiden oynadığımda öyle değildi yani. İlk sırada prestiji yüksek karakter varsa kötü bir şey çıkardı. Demek sen %20, daha doğrusu %18,25'lik dilime denk geldin. Archangel'ı çıkararak. Hayır yani sohbette nereye gidiyor anlamadım yani. Akıyoruz gidiyoruz. 10.390 parça kristal. Bakalım ne çıkacak. Evet, yine bir kristali sağdan sola saat yönünün tersine bir çevirme söz konusuydu. Evet, hadi bas Allah'ım bas. Bas Allah'ım bas. Bastık. Bakalım. Oy.
Kustum yani o derece. Yani geçmiş olsun. Allah sahibine sabır versin. Ne diyeyim ben, karınca adam ne yapacak artık? Bence şey yap yani karınca adamı. Net yuvasına götür bırak yani bunu. <laughs> O derece ya. Bak sen niye almıyorsun burada? Gerçi bu adam bu oyunu oynamıyor. Belli ki sadece kristal açma odaklı oynuyor. Kristal biriktikçe açıyor bu muhtemelen. Keyfi oynuyor. Güzel. Bu adamı beğendim bak. Wizard var. Evet. Oynamıyor ya. Verdi kabam işte. Bak bak bak. Az önceki hesap. IP adresini değişsen. Ama burada seçeceğin tek karakter cezalandırıcı 2099 olacaktır. Onu sana söyleyeyim. Velhasıl kelam. Arkadaşlar yine sohbeti muhabbeti bol bir video oldu. 25. bölümle sizlerle beraber olduk. 26. bölümde eğer ki bizlerle beraber olmak istiyorsanız bu videoya minimum 200 beğeni istiyorum. İstiyorum arkadaş. Atacaksın. Like butonuna basacaksın kardeş. Neyse. Bas ki biz de yolumuzu bulalım ya. Abi Nexus daha. Zaten 6 yıldız Corvus'u var yani. Bu adam ne açsa sevinir. Hood'u seçecek. Hood'dan başka seçeneği yok. Çünkü elinde yoktur. Hood. Hood, Hood, Hood yani. Tabi seçti hemen. Biliyor bu arkadaş oyunu. Ve son kristal açılımıyla bu videoya veda ediyoruz. Bir sonraki Sizden Gelenler serisinin 26. bölümünde yani görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizler de videolarınızın yayınlanmasını istiyorsanız Instagram adresimden beni takip etmeyi ve videolarınızı göndermeyi unutmayınız. Beni takip etmeniz karşılığında videolarınızı yayınlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Profesör X de bu arada hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz.